Herkese selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de üç yüz U C bug'ı nasıl yapılır onu öğreteceğim. Sizden tek ricam arkadaşlar, detaylı bir şekilde dinleyin. Videoyu sonuna kadar izleyin. İzledikten sonra da abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hazırsanız videoya geçebiliriz. Öncelikle arkadaşlar hesabınızda beş U C olması lazım. beş U C'den fazla olursa da sorun olmaz. Ama kesinlikle beş U C'den aşağı düşmemesi lazım. İlk yirmi aboneye de altmışar U C ben gönderiyorum. Sadece yapacağınız şey videonun altında yorumlar altında I D'nizi belirtmeniz. altmışar U C'yi ben yolluyorum. Bakın arkadaşlar ilk yirmi aboneye. Videoya geçelim arkadaşlar. Buradan altmış U C'ye basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra çarpı diyoruz. Tamam. Ödemeyi buradan iptal ediyoruz. İptal ettik. Tekrar basıyoruz arkadaşlar. Tekrar çarpı. Tamam diyoruz. Tekrar iptal ediyoruz. Son bir kez daha basıyoruz üstüne. Bunu üç defa yapıyoruz arkadaşlar. Çarpı. Tamam. İptala basıyoruz. Bunu üç sefer yaptıktan sonra bu bölümden çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi bir tane sayfaya giriyoruz. <clears throat> Girdikten sonra buradan on U C ile sandık aç diyorsun. Yetersiz olduğu için direkt gidiyoruz zaten. Bu sefer üç yüz U C'nin üstüne basıyoruz arkadaşlar. Unutmayın bak. İkinci seferde üç yüz U C bastık. Geldik buradan çarpı işareti dedik. Tamam dedik. İptal ettik. Çıktık buradan tekrar. Tekrar on U C ile al dedik. Girdik sayfaya. Bastık. Buradan çarpı işareti. Tamam, iptal ediyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar son bir defa. Geldik buradan tamama bastık. Tamam diyoruz. üç yüz U C çarpı işareti. Tamam, ödemeyi iptal et diyoruz. Buradan son bir defa basıyoruz arkadaşlar. Çarpıya bastıktan sonra tamam diyoruz. Ödeme iptal olmayacak. Buradan telefonunuzu uçak moduna alıyorsunuz. Uçak moduna alın. üç dört saniye bekledikten sonra çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Ana menüye yönlendirmesi gerekiyor. Şu an yönlendirdi. Tekrar giriş yapıyoruz.
Ben daha önce bu hesapta yapmadığım için şu anda size kanıtlı olarak göstereceğim üç yüz U C'yi direkt yatırdığımı. Ve arkadaşlar üç yüz U C bana geldi. Video bu kadardı. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.